<clears throat> Selamlar dostlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız yerindedir. Tekrar bir mini futbol videosu ile karşınızdayım. Abone sayımız her geçen gün daha da artıyor. Abone olan herkese teşekkür ediyorum. bin aboneye ulaştığımız zaman abonelere özel bin T L'lik bir çekiliş yapacağım. Yapmanız gereken tek şey kanala abone olmak. Herkese iyi seyirler. Bu arada hatırlatmadan söylemeden geçmeyeyim. Bu pazar günü müsaitim. Allah'tan bir şey olmazsa beni izleyen insanlar ile bir mini futbol, daha gerçi mini futbolda oluyor böyle bir güncelleme gel, geldi mi bilmiyorum ama P E S'te birebir bir versus bir bir maç atmak istiyorum. Haberiniz olsun. Topluluk sekmesine Discord adımı yazacağım. Beni oradan ekleyebilirsiniz. Beraber maç atabiliriz. Hadi gelin yavaştan geçelim. Güzel bir tane papa çıktı abi, idare eder. Paketler gelmiş. Paketleri açalım. Oo, demir geldi. Güzel. Pek fazla bir şey gelmedi ya bu paketlerden arkadaşlar. O yüzden bunları söylemiyorum. Gördüğünüz gibi. Fusulli'yi alırım abi. yüz elli dört elmas çok fazla bir şey değil. Oyna diyelim. Ha, Portekiz Hollanda finaldeyiz. Yarı final. Evet beyler, yarı final maçındayız. Hollanda ile oynayacağız.
Rakibimiz birazcık güçlü olabilir. Hiç sorun değil abi, hiç sorun değil. Olabilir abi, sorun değil. İşte olmadı ya. Oha! O nasıl pasta abi, iyi misin? İşte böyle oğlum. Uf. İşte hadi ya. Uf. Abi aşırı zorluyor bizi ama olsun. Olsun beyler, pes etmek yok. Abi iki adamı yere yıktı. Orada bir faul veremez misin ya? Abi adam her vurduğu giriyor ya. Top bana gelmez diye bir kere boşluğa bastım. Boşluğa bastım an top direkt elime geldi abi. Oğlum bu nasıl bir şey ya? Ben bir şey yapamıyorum. Yemin ederim hiçbir şey yapamıyorum abi. Lan bak sıfır şaka, şuna baksana.
Kanka bir yere düşsün la. La bir yere düşsün top ya. Hadi oğlum. İşte böyle Demir. Oy. <laughs> Uf. Abi yemin ederim bir an dedim herhalde biz bittik. Yemin ederim dedim biz herhalde biz bir an bittik. Lan oğlum lan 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 lan. Uf. Lan lan lan. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin, bu nasıl bir şey ya? Abi oyun bilerek yapıyor ya. Lan bak yemin ederim geldim ya. <clears throat> Yemin ederim geldim abi bak yemin ederim geldim oradan. Ay, oradan geçtim. Of. Abi yemin ederim geçtim ya, bırak ya. Vallahi bırak, billahi bırak, bırak ya. Ya bak geçmişim ya. Tamam mı, hani geçmişim, hani orada vur vurmuşum geçmişim. Bir şeyler falan yapmaya çalışıyorum. Lan kaleci nasıl tutabiliyor bütün çektiğim şutları ya?
Ne diyeyim, ne diyeceğimi bilemiyorum ya. Gerçekten yani anlamadım. beş üç iki mi oynayalım abi illa? Bilmiyorum ya. Neyse. Dostlarım bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Maalesef yarı final istediğimiz gibi geçemedi. Aşırı sinir etti zaten beni birkaç pozisyon. Yani böyle kötü bir yenilgi aldık. Sağlık olsun diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.